Selam dostlarım, öncelikle nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Günün öne çıkaran haberlerini sizler için derledik. Haberlerimizi izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün yaptığı açıklamada Türkiye Anlaşması'nın uygulamasını gözetmek ve denetlemek üzere bölgede kurulacak ortak barış gücünde Rusya ile birlikte yer alacak. Ateşkesin kontrol ve denetimi için oluşturulacak ortak Türk-Rus merkezi ile ilgili mutabakat zaptı bu sabah imzalandı diyerek bizlere müjdeyi verdi. Seyir Hidrografi ve Oşinografi Dairesi Başkanlığı Oruç Reis için yeni navtex yayınladı. Oruç Reis, Ataman ve Cengiz Han isimli gemilerle on bir Kasım saat dokuzdan yirmi üç Kasım saat yirmi elli dokuza kadar Doğu Akdeniz'de belirlenen sahalarda sismik araştırma yapılacağı duyuruldu. Koordinatların paylaşıldığı duyuruda araştırma gemisinden altı deniz mili açık geçilmesi uyarısı da yapıldı. Şimdi haberlerimizi Mısır'a çeviriyoruz dostlar. Rabtiye Mısır'ın darbeci lideri Sisi'nin yaptığı açıklamada Mısır Doğu Akdeniz'de herhangi bir gerilime karşı Yunanistan'ın yanında yer alacak dedi. Biz de zaten şu an çok korkmuş bir vaziyetteyiz bunu siz açıkladığınızda. Yani kralınız gelse bizleri yıkamaz. Alayınız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in bugün yaptığı açıklamada yüz yetmiş bin metreküp depolama ve günlük yirmi sekiz milyon metreküp gazlaştırma kapasiteli yeni F S R U gemisi Ertuğrul Gazi yıl sonunda ülkemizde olacak diyerek ülkemize müjdeyi verdi. Tekrardan haberlerimizi Ruslara çeviriyoruz dostlar. Rus Genelkurmay Başkanlığı ve Kremlin bazı açıklamalar yaptı. Rus askeri personelleri yarın gözlem noktalarına konuşlandırılacak. Rusya ve Türkiye Azerbaycan aracılığıyla Karabağ ile iletişim kuracak diyerek Rus tarafından da olumlu bir açıklama geldi. Bir güzel haber de bizlere Amerika'dan geldi dostlarım. Joe Biden'ın diplomasi danışmanı güzel bir açıklamada bulundu. Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak ya da yaptırımlar yoluyla ekonomisini çökertmek arayışında değiliz dedi. Bu haber bizi ne kadar sevindirse de hiç kimseye güvenmemeliyiz. Böyle diyen kaç kişiyi gördük yani bizler. Ama ekonominin halini görüyorsunuz maalesef ki. Şimdi ise maalesef ki son haberimiz acı bir haber ile kapatacağız. Maalesef hani bunu açıklamak istemezdim sizlere fakat e, Türk bayraklı balık avlama teknesiyle Yunanistan bayraklı bir tanker çarpıştı. Maalesef e, dört kişinin cansız bedenine ulaşılmışken bir kişi daha maalesef bulunamadı. Şimdilik haberlerimiz bu yönde dostlarım. Yeni haberler geldikçe sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz bizler. Yeni haberlerde görüşmek üzere diyorum ve sizlere iyi günler diliyorum.